Kim o?
Ben Abdi, seninle konuşmaya geldim.
Gel bakalım.
Yeter artık be! Şimdi de bir fahişeyi bakire diye kardeşime yutturmaya çalışıyorsun. Ya pılını pırtını toplayıp gidersin, ya da bütün mahalleliyi toplar, yaka paça attırırım seni buradan.
Haklısın. Şurada namusumuzla oturalım dedik olmadı. Bir kere kanlı nigar olmuşuz.
Kim dedi sana kanlı nigar ol diye?
Dinle. Önce nasıl kanlı nigar olduğumu anlatayım sana. Anne! Anne, anneciğim! İşte böyle Abdi. Beni bu hayata düşüren Agah domuzu şimdi de evinden attırmak istiyor.
Tüh be! Şu dünyanın haline bak. Bundan sonra ben de senin yanındayım Nigar abla. Kimse kılına bile dokunamaz. Aldığın iki mecidiye de helal olsun.
Daha bitmedi Abdi. Fahişe sandığım Bedide benim öz kızım.
Öz kızın mı?
Evet. Bütün hayatımda bir kere sevdim. Sabri isminde kapı gibi bir Levent'ti. Beni nikahladı. Kırım Harbi patlayınca ertesi gün askere gitti. Bir daha da dönmedi. Ondan bir kızım oldu. Bedide. Kötü hayatımdan onu uzak tuttum. Deli gibi üstüne titredim. Temiz, masum... Eline erkek eli değmemiş bir kızdı Bedide. Ama dün gece odasına kardeşini almış.
Hadi kes ağlamayı. Kardeşim babasına benzemez. O saf, mert bir delikanlıdır. Kızına elini bile sürmemiş. Bediden hala el değmemiş bir gül.
Doğru mu Abdi?
Evet doğru. Dün gece sabaha kadar sadece şiir okumuş zavallı şapşallar.
Sen bir tanesin! Allah ne muradın varsa versin!
Muradım Nadide.
Feda olsun sana Nadide!
Allah! <laughs>
Bedide! Bedide kızım! Ah, bir tanem! Nasıl da günahına girdim!
Çok seviyorum anne, çok!
Yavrum! Agah domuzu kanlı Nigar'ın kızını oğluna almaz ki!
Ben Narçın'ın olmazsam kendimi öldürürüm anne!
Sus! Allah esirgesin! Ne yapacağız Abdi?
Bir çaresini bulacağız.